Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler. Bugün nasip olursa Nahiv kitabımızın 3. kitabın 5. konusunu işleyeceğiz. Konumuz mef'ul çeşitlerinden bir tanesi el mef'ulü li eclih. Mef'ulü eclih başta şunu ifade edeyim. Limaza sorusunun cevabıdır. Yani niçin sorusunun cevabıdır. Yaptığımız eylemin gerekçesini, sebebini belirtmek için bu mef'ulü kullanıyoruz mansubat listesinde. Hemen Bismillah diyelim, kaide bölümünden başlayalım. El mef'ul li ecli mastarun mansubun, mansup bir mastardır. Bu konuyu anlama açısından önemli. Mansup olacak ve mastar olacak. Yüzkeru ba'del fiili, fiilden sonra zikrediliyor. Zikredilen mansup bir mastardır. Min gayri ahrufihil asliye, asli harflerinden olmaksızın. Niye özellikle burayı zikretti? Daha önceki derste hatırlarsanız mef'ulü mutlak anlatılırken mef'ulü mutlak da mastardı. Fakat başta zikredilen fiilin asli harflerinden müteşekkilli, yani oluşuyordu. Ama mef'ulü eclih de o fiilin asli harflerinden olmayacak. Başka bir mastar olacak. Fiilden ayrı bir mastar olacak. Yübeyyünü sebebe vuku'il el hades, olayın vuku sebebini açıklayacak. Ey innehu yucibu an limaze hadesel fi'lu. Yani o bu fiil niçin meydana geldi sorusuna cevap verecek. Mislu. Misalun, örnek. Ekra'ul Kur'ane fehmen li ayatihi. Ayetlerini anlamak için Kur'an okuyorum. Şimdi Kur'an okuyorum. Limaza? Niçin okuyorum? Fehmen li ayatihi. Ayetlerini anlamak için. İşte buradaki fehmen mef'ul li eclihtir. Kur'an okumanın gerekçesini, sebebini beyan ediyor. El aslu fil mef'uli li eclihi en yekune mansuban. Mef'ul li eclihte asıl olan mansup olmasıdır. Mislu safera Zeydun taleben lil ilmi. Zeyd ilim talebi için yolculuk etti, seyahate çıktı. Bakın burada mansup gelmiş. Vakat ye'ti gelebilir. Malumunuz bu kat fiil muzarinin başında kesinlik bildirirken, muzarinin mazinin başında kesinlik bildirirken muzarinin başında olasılık ve ihtimal bildiriyordu.
Gelebilir diyoruz. El mef'ul li ecli, mef'ul li eclih gelebilir. Mecruren, mecrur olarak da gelebilir. Ama ne zaman? İzâ subika bi harfi cerrin. Kendisinden önce bir harfi cer gelirse. Yufidu talil, o harfi cer de talil yani gerekçe, illet bildiren bir harfi cer gelirse. Bu harfi cerlerimiz hangileri? Li, min ve fi. Demek ki mastardan önce bu üç harften bir tanesi gelir ve talil yani gerekçe bildiriyorsa bizim mef'ul ile eclihimiz mecrur olarak da gelebilir ama normalde mansup olarak gelmesidir. Örnek. Safere Zeydun li talebil ilmi. Zeyd ilim talebi için seyahat etti. Bakın burada li gelmiş. Li talebi kelimesi mef'ul ile eclihtir. Beker raculu minel elemi. Adam ağrıdan, aslında ne? Ağrı sebebiyle ağladı. Limaze beker racul. Adam niçin aradı? Ağladı. Minel elemi, ağrı sebebiyle, ağrıdan ağladı. Burada bakın talil bildiren bir min var. Süciner raculu fi leyletin. Adam yani bir gece dolayısıyla hapsedildi. Artık o gecede demek ki hapsedilmeyi gerekli kılan bir eylem yapıldı. O bir gece işlediği suç sebebiyle de diyebiliriz. Bir gece dolayısıyla adam hapsedildi. Buradaki fi talil bildiren bir harfi cer ve o yüzden mef'ul ile eclih olarak kabul ediyoruz. Şimdi burada uygulanmamız var. Bakın hem irabını yapacağız. Kumtu iclalen li alim. Alime saygıdan ayağa kalktım. İclalen mef'ul ile eclih. Zaten mef'ul ile eclih demiş. Yübeyyünü sebebel kıyam. Ayağa kalkmanın sebebini izah ediyor. Limaze kumte, yani niçin kalktın sorusunun cevabı iclalen lil alimi, alime saygıdan şeklinde oluyor. Mefu ey takdiren lehu, yani ona saygıdan dolayı. Zürtü Ahmet'e itmi'nanen an sıhhatihi, yani sağlığından emin olmak için, mutmain olmak için Ahmet'i ziyaret ettim. Burada bakın itmi'nanen mef'ulü li eclihtir. Limaze zürtü Ahmet, Ahmet'i niçin ziyaret ettin sorusunun cevabıdır. Cevap da nedir? İtmi'nanen an sıhhati, yani onun sağlığından emin olmak, mutmain olmak için.
Şimdi burada bakın mef'ul eclih diyor. Mansup olarak gelebilir. Harf-i cerle mecrur olarak gelebilir dedik. Ona da birer örnek veriyor. Ekra'ul Kur'ane bi teennin. Teenni ile, yani böyle üzerinde düşünerek ağır ağır Kur'an okuyorum. Niçin? Fehmen li ayati, ayetlerini anlamak için. Burada mansup geldi mef'ul ile eclihimiz. Mecrur olarak da gelebilirdi harf-i cerle. Tabii ki bu harf-i cer ne yapacaktı? Talil bildirecekti. Gerekçe bildirecekti. Li, min, fi. Harf-i cerlerimiz de bunlardı. Zürtü Ahmet'e litmi'nani an sıhhatihi, sağlığından emin olmak için Ahmet'i ziyaret ettim. Değerli arkadaşlar, mef'ul li eclihin bir diğer adı da mef'ulün leh'tir. Bak buradaki örneklere de bakarsak konu anlaşılacaktır. Kumtu iclalen lil alim. Alime işte saygıdan dolayı ayağa kalktım. Et'illâhe ibtigâ merdâti. Onun rızasını elde etmek için Allah'a itaat et. İbtigâ mef'ulün li eclih. Yesebu şebâbu ile camiati taleben lil ilmi. Gençler üniversiteye ilim talebi için gidiyorlar. Taleben burada mef'ul li ecli. Ekra'ul kütübel kesirete lil istifadeti. Faydalanmak için çok kitap okuyorum. Bakın bu da lil istifadeti, faydalanmak için. Tercüme ederken bu mef'ul li eclihi uygun düşerse ilk önce tercüme etmemiz daha uygun olacak. Yani mesela faydalanmak için çok kitap okuyorum. Veya ilim talebi için öğrenciler bakın üniversiteye gidiyor. Mef'ul ecli tercümede önce zikrediliyor. Daha sonrasında yapılan eylem zikrediliyor. Peki mesela şurada bir takım örnekler var. Mef'ul ecri işte var mı yok mu onu belirleme anlamında. Mesela tu'hazul hikmetu min hakimin. Hikmet, hikmetli kimseden, hakimden alınır. Burada herhangi bir mef'ul li ecri söz konusu değil. İntebi li işaratil mururi hifazan ale selameti. Yani sağlığı, düzeni muhafaza için işaretül murur, trafik işaretlerine dikkat et. Burada hifazen mef'ul li ecrihtir. Burada var. Şurada yoktur değerli arkadaşlar. Burada var. La yetefevveku talibu ma lem yeçtehid içtihaden şediden.
Evet, öğrenci başarılı olamaz. Yani yüksek başarı gösteremez. Malem yeştehiz, çalışmadığı müddetçe şu ma mastardır ve süreklilik bildirir. Ma-i masdariyeyi deymume derler. Yani devamlılık bildiren bir ma. İçtihaden şediden, bu da değerli arkadaşlar bakın aynı kökten olduğu zaman mastarımız mef'ulü mutlak oluyordu. Şediden sıfatıyla birlikte nev çeşit bildiriyor. O yüzden burada mef'ulü mutlak var. Mef'ul ile eclih yoktur. Yunevvi'ul muallimu vesailehu mehafetel melel. Bıkkınlık korkusundan dolayı öğretmen araçları, yani eğitim araçlarını çeşitlendiriyor. Burada mehafete mef'ulü li eclih var burada. Yakiful cunudu fi tahiyyetil alem. Askerler bayrağı selamlamak için. Hatırlarsanız mef'ulü li eclih mecrur olarak da gelirdi. Ama ne zaman? Talil bildiren harfi cerler olduğu zaman burada da mef'ul eclih. Dehalet imra'etun nara fi hirratin habesetha. Bu da değerli arkadaşlar Peygamber Efendimizin bir sözü. Geçmiş ümmetlerden bir kadını anlatıyor ve diyor ki bir kadın hapsetmiş olduğu bir kedi sebebiyle, bakın burada fi talil sebep bildiriyor. O yüzden burası mef'ul li eclihtir. Şu alıştırmayı yapalım. Gum lil muallimi zaten mansup olacak. Takrilen lehu. Ona saygı göstermek için, hoca için ayağa kalk. Zürtül merida, hastayı ziyaret ettim. Lil itminane aleyhi, yani onun hakkında emin olmak için, kalbimin mutmain olması için. Yuraci'ut talibu durusehu, evet öğrenci derslerine tekrar müracaat ediyor, tekrar ediyor. Niçin? İsti'daden lil imtihan, bakın imtihana hazırlanmak için mansup olarak geldi mef'ul ile eclih. Üstteki tariga seriya, hızlı yolu tut veya oraya gir. İçtinamen lizihami, izdihamdan, kalabalıktan sakınmak için. Yükrimul evladul valideyni, evlatlar anne babalarına ikramda bulunuyorlar. Li gelmiş, o zaman mecrur olacak li edai hakkihima, haklarını yerine getirmek için. Celestu fi hadikati beyti, bahçemin, evimin bahçesine oturdum. Niçin? Li gelmiş, li şurbi şayı, çay içmek için. Burada da mef'ul eclih değerli arkadaşlar.
Şurada eşleştirme var. Yani güzel bir alıştırma. Öncesinde bir cümle var ve o cümlede fiillerimiz var, yapılan eylemler var ve o eylemlerin gerekçeleri şu karşı tarafta B şıkkında açıklanmış. Onları tespit etmeye çalışalım. Birinci cümlemiz İttecehe sayyadu nahvel bahri. Evet, avcılar, balık avcıları denize doğru yöneldi, gittiler. Niçin? Evet, hemen bakın listiyadi essemek, balık avlamak için. Bakın mef'ulü eclihimiz harfi cerle mecrur geldi. Uqimetil cusurul muallakatu muallaka. Bakın burada cusur, köprüler, asma köprüler inşa edildi, yapıldı. Niçin? Tesilen li uburul bahri. Denizden geçmeyi kolaylaştırmak için tesile mansup olarak geldi mef'ul ile eclihimiz. Tezdadul masani'u, <clears throat> fabrikalar artıyor, günden güne artıyor. Niçin? Mudaafeten lil intaci, değil mi? Üretimi artırmak için intaç, üretim. Mudaafete artırmak, iki katına çıkartmak olarak tercüme edebiliriz. Mef'ulü li ecli. Ve inne minha lema yehbitu min haşyetile. Bu da bir ayet-i kerimenin bölümü. O taşlardan niceleri vardır ki yuvarlanır. Niçin? Min haşyetillahi. Allah'tan korkudan dolayı, korktukları için. Burada bu bakın harfi cerle gelmiş. Mef'ulü eclihimiz. Safere Aliyun ila beladil arabiyeti. Ali Arap ülkelerine, ilel biladil arabi, Arap ülkelerine yolculuk yaptı. Niçin? Rağbeten fi taallümü lugatihim. Onların dillerini öğrenme arzusuyla. Burada da rağbeten mef'ul eclih olarak geldi. Yurikumul berga. Allah size şimşeği gösterir. Havfen ve tema, yani korkmanız ve umut etmeniz için. Bunlar da mef'ul ile eclik olarak gelmiş. Bu da Ra'd suresi, 13. sure olan Ra'd suresinden bir ayet-i kerime değerli arkadaşlar. Şurada bir okuma parçası var. Buradan bulalım. Okuma parçaları önemli. Arapça yeterliliğimizin gelişmesi açısından.
Hem hareke yoktur. Nasıl harekeleyeceğimizi de böylelikle öğreneceğiz. Bugünkü derste mesela mef'ulü li eclih gördük. Mansubat listesinde yaptığımız fiilin gerekçesini bildiriyor. Böyle bir unsurla karşılaştığımızda hemen onu mansup yapacağız. Mesela tahaddesetil ümmü. Zaten fiilimiz var. Anne olduğu için fail, hemen üm kelimesinin harekesi merfu olacak. Anne konuştu. Ma evladihime nushan lehum, onlara nasihat etmek için. Burada bakın nushan lehum mef'ulü eclihtir. Ve galet dedi ki ya evladi, ey çocuklarım, ene emnaukum en teşrabul miyahal gaziyete, gazlı içeceklerden sizi men ediyorum, yasaklıyorum size. Ve te'kulul etmetel mekşufete, bu üstü açık yiyecekleri de yemenizi yasaklıyorum. Evil me'kulati darrete, veya zararlı yiyecekleri. Niçin? Havfen aleyküm minad zarar. Yani size zarar vermelerinden korktuğum için, korkusuyla. Burada havfen mef'ulü li ecli. Fehaze kulluhu, tüm bunlar yani bu yiyecekler yusebbibul emrada, hastalıklara neden olur. Ve sihhatu, sıhhat, sağlık, esmenu, en değerli şeydir. Ma yemlikuhul insanu, insanın sahip olduğu şeylerin en değerlisidir. Ve ize hasarna es-sihhate, sağlığı kaybettiğimizde fakat hasarna ehemme şeyin nemlikuhu, sahip olduğumuz şeylerin en önemlisini kaybederiz. Fette'amus sıhhiyyul galilu, çünkü az sağlıklı yiyecek huvel esasu fi bekaina salimine, bizim sağlıklı bir şekilde kalmamızda esastır. Evet. Şimdi bir de i'rab yapalım ve bu konuyu bitirelim. El misal uttu ilel beyti taleben lirrahati, yani rahatlamak için, rahatlama arzusuyla eve döndüm. Ade yaudu dönmek. Uttu, bakın fiili mazi, zaten mazi fiil. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebni. Niçin? Littisalihi bita'il fail, fail olan ta bitiştiği için. Şu fail olan ta bitiştiği için bunlar sükun üzere mebni olacak.
Peki bu tane oluyordu. Bu da fail oluyordu. Zamirun muttasilun, muttasıl zamirdir, mebnidir zamirler ve huve fi mahalli rafin fail, mahallen merfu faildir. İlel beyt, ila harfi cer, el beyt ismün mecrur, mecrur isimdir. Ve alameti cerrihi el kesra, cer alameti kesradır. Taleben mef'ulü liyecrih. Bakın mef'ulü liyecrihtir. Mansuptur ve alameti nasbihi el feta, nasb alameti fetadır. Lirrahati, li harfi cer, er-rahati isim mecrur ve alameti cerri el kesra, cer alameti kesra. Diğer örneklere baktığımızda kıymetli arkadaşlar, karrartu, karar verdim, en etederrabe yevmiyen, günlük alıştırma yapmaya veya işte antrenman yapmaya, ragbeten fil fevzi, başarılı olmak için arzusuyla veya başarılı olma arzusuyla başarılı olmayı arzu ettiğim için günlük alıştırma yapmaya ve antrenman yapmaya karar verdim. Evet, burada bizim konumuzla ilgili olan bölüm rağbeten mef'ulü eclih mansup olarak gelmiştir. Kâne Muhammedun yedrusu littefevvuki fi külliyetihi. Muhammed üniversitesinde, yani fakültesinde, külliye fakülte demek, üstün başarı elde etmek için çalışıyor. Bakın yedrusu fiilinin gerekçesi limaza sorusunun, limaza yedrusu sorusunun cevabı littefevvuki fi külliyetihi. Fakültesinde yüksek başarı elde etmek için. Şu cümleleri de tercüme edelim. Çünkü bunlarda da mef'ulü eclih ögesi bulunuyor. Hadartu fi saati saliseti, saat 3'te geldim. Li müsaadeti ümmi, anneme yardım etmek için. Bakın harf cerle gelmiş, mef'ul ile eclih mecrur. A'taytul fakira hubzen, fakire bir ekmek verdim. Emelen fi rızaillah, Allah'ın rızasını elde etmek için veya Allah'ın rızasını elde etme arzusuyla. Burada emelen mansuptur, mef'ul ile eclih. Teraker racule ailetehu, adam ailesini terk etti. Tam'am fil mali, mal arzusuyla, yani mal elde etmek için, para kazanmak için de diyebiliriz. Buradaki mal ile kastedilen para da olabilir. Peki tamam, burada mef'ul eclih. Evet değerli arkadaşlar, böylelikle mef'ul eclih konusunda tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.